Sayın Genel Başkanım, TÜRMOB'umuzun değerli yöneticileri, sevgili başkanlarım, hepinizi Bursa Serbest Muhasebeci Mali Müşavir Odamızın tüm üyeleri ve kurulları adına sevgi ve saygıyla selamlıyorum. Değerli Hazirun ve başkanlarım, ülkemizde her geçen gün gündem değişmekle birlikte içinde bulunduğumuz süreçte ve bizi yönetenlerce birlik, beraberlik, ortak paydada birleşme gibi telkinler yapılıyor. Bunlar güzel. Bu ortamdan çıkmanın yolu birlik, beraberlikten geçiyor. Ekonominin bu kadar kötüye gittiği bir yerde ve e, terörün ülkemizi de etkisi altına aldığı bir yerde bizim gündemimiz referandum olamaz. Bizim birlik ve beraberliği sağlamak adına referandumu reddetmemiz gerekiyor. Ama bize soran yok ve bizim örgütümüz ve örgütlerimiz de bu konuda Denizli Başkanımızın ifade ettiği gibi ses vermeli diye düşünüyorum. Ayrıca TÜRMOB, e, TÜRMOB'umuzun yeni yönetim kurulunun çalışma tarzı olan sorunlarımızın katılımcı bir anlayışla odalara gönderilip odalardan sorunların e, bir araya getirilip burada tasnif edilmesi ve ilgili kurumlarla görüşülmesi konusunda yeni bir çalışma tarzı diye düşünüyorum ve bu çalışma tarzımın devam etmesi de diliyorum. Bizler görev yaptığımız dönemde içerisinde, e, bu dönem içerisinde hiç bıkmadan mesleğimizin değerini toplumun her kesiminde anlatmaya çalışıyoruz. Önce kendimize, sonra birbirimize değer vermemiz gerekiyor ve mesleğimizin itibarını yaşamın her alanında daha yukarıya, yukarı seviyelere çıkarmak adına bir duruş göstermemiz gerekiyor. Ve meslek alanımıza giren her konuda görüş bildirmemiz gerekiyor. Bunun adı ekonomi, birinci e, olarak ekonomide ve buna benzer birçok konuda. Ancak ülkede bir iklim var. Kimse görüşünü söyleyemiyor. Kimse ağzını açamıyor. Ve bu konuda cesaretli olanları da kendi gibi düşünenler dahi engellemeye çalışıyor.
Böyle bir ülkede, böyle bir iklimde asla ne meslek yürütülebilir, ne yurttaşlar insan gibi yaşayabilir. O sebeple korkmayalım arkadaşlar, korkmayalım. Biz bu ülkenin insanları olarak tüm bileşenleriyle görüşlerimizi yaşamın her alanında ifade edelim. En fazla bir canımız var ama onurlu yaşamak istiyorsak korkmayalım. Mesleğimizi icra ederken en çok canımızı sıkan konulardan, konuların başında angaryalar var. Evet, bakanlıklarla son dönem farklı bir konsept var. Görüşüyoruz. Ama Sayın Bakanımız iftara geliyor, çok güzel şeyler söylüyor. Zaten Maliye Bakanlığı'nda müsteşarlık yapmış, konuları biliyor. Ama dört gün sonra K D V ekleri geliyor. Onun için bu görüşmelerden de çok umutlu bahsetmek bana çok anlamlı gelmiyor. Hani birileri kandırıldı ya, onlar da bizi kandırmaya çalışıyorlar. Kanmayacağız. Önce biz meslek örgütü olarak tabii ki mesleğimizin alanına giren bütün meslek konulara ilişkin üzerimize düşeni yapacağız. Ama angaryalara da asla izin vermeyeceğiz ve vermemeliyiz. Bizler Bursa Odası olarak K D V oranımızın düşmesiyle ilgili önce TÜRMOB'a gerekli talebimizi bir kez daha yaptık ve ardından ilimizdeki milletvekilleri aracılığıyla bunu meclise de ilettik. Ha, buradan bir şey çıkar çıkmaz, daha önce bu görüşülmüştü. Yok, bunu denemeye devam edeceğiz ve etmeliyiz. İşletme, serbest meslek kazançları ve zirai kazançlara ilişkin B A B S uygulaması getirme çabasını biz ülke ekonomisine bir kazanç sağlayacak bir yöntem olarak görmüyoruz. Ve Bursa'da bununla ilgili bir basın açıklaması yaptık ve tepkimizi koyduk. Bu bir angaryadır. Vergi alma, ceza alma, vergi alma, ceza al yöntemidir ve bunu reddediyoruz. Bu kısmını kabul edelim, bu kısmını kabul edelim meselesi bizi tamamını kabul etmeye götürecek. Ve eğer dert kamunun gelir elde etmesi ise, kamu gelirlerinin arttırılmasıysa benim kentimde bir taksi plakası iki milyon beş yüz. Bir minibüs plakası ortalama iki milyon ama basit usul. Ama soğan ve sarımsak satan bir vatandaşım gelir mükellefi. Dolayısıyla dert burada kamu geliri elde etmekse, bu denetimler de bunun için yapılıyorsa kesinlikle ve kesinlikle Tüm işletmelerin bilanço usulüne geçmesini öneriyorum. Tüm işletmeler bilanço usulüne geçmelidir. O zaman gerçek denetim yapılabilir. Ve angaryalara karşı olmak seçim kampanyası değildir. Angarya bir anayasal suçtur ve yaşamın her alanında, her mesleki alanda reddedilmelidir. Gelir İdaresi ile ve Sayın Bakanımızın ifadeleriyle işte iş kuruyla ilgili kalktığı söyleniyor. Bir bakıyorsun devam ediyor. Yani bu e, kandırıldığını söyleyenler bizi sürekli kandırmaya çalışıyor. İkinci görüşümüz ise tahsilat sorunuyla ilgili. Bu tahsilat sorunu son dönemde konuşmaz olduk. Çözüldü mü? Çözülmedi. Ha, bunu meslek örgütü çözebilir mi? Yani proje üretebiliriz tabii ki. Ha, bu anlamda şöyle bir önerim yok. İşte eskiden beri söylenen bunu Gelir İdaresi alsın. Biz, biz zaten bağımsız TÜRMOB, bağımsız meslek, vesayetsiz meslek diyoruz. O anlamda herhangi bir kurumun bu işe müdahil olmasından bahsetmiyorum. Buradaki haksız rekabet programının bir an önce Gelir İdaresi ile ve e, S S K ile Çalışma Bakanlığı'yla ortaklaştırılıp entegre edilmesi gerekiyor. Bu program entegre olduğunda haksız rekabetin büyük oranda önleneceğini ama odaların ve TÜRMOB'un da bu sisteme girmeyenleri de çok sıkı denetlemesi gerektiğine inanıyorum. Üçüncü görüşümüz mesleğimizin meslektaş olmayan belgesiz kişiler tarafından bir şekilde yürütülmesidir. Bunun önlenmesi için ilk olarak Gelir İdaresi İnternet Vergi Dairesi şifrelerini firma yetkilisiyle birlikte mutlaka mali müşavirin alması gerektiğini düşünüyorum. Birlikte gidilmeli. Oysa firma yetkilerine veriliyor. Firma yetkileri de yetkisiz olan ve belgesiz kişilere bu işlemleri yaptırabiliyor. Değerli meslektaşlarım, mesleğimizi korsan olarak icra etmeye çalışan bu kişilerle ilgili olarak meslek yasamız gereği Cumhuriyet Savcılıklarına ihbarda bulunuyoruz. Ve o, biz kendi odamızda hukukçumuz aracılığıyla ceza mahkemeleri kanunundaki engelleri yaşıyoruz. Ve mevcut düzenleme nedeniyle bir savcılığa, Cumhuriyet Savcılığına suç duyurusunda bulunuyoruz. Süreci tamamını takip edemiyoruz. Çünkü oda olarak suçtan doğrudan doğruya zarar görmediğimizden bahisle ceza yargılaması sırasında davalara müşteki sıfatıyla katılamamakta ve maalesef ki dava sürecinin sonuna kadar takipçisi olamamaktayız. Dolayısıyla o kor-, korsan Yaptığı şey yanına kar kalıyor ve bir sonuç alamıyor.
Tamam. Başkanım.
Altı kişi var lütfen.
Tamam. O zaman e, hızla geçiyorum. Zaten birçok şey ifade edildi. Nispi aidatla ilgili maktu aidatla birlikte odalarımızın zaten sınırlı sayıda olan gelir kalemlerinin en önemlisi olduğu için e, bu konuda çok sıkıntılar yaşıyoruz ve ne yazık ki meslektaşlarımız bu konuda odaların zarar görmesi lehinde e, açıklamalar sosyal medyada yapıyorlar, popülizm yapıyorlar ve e, TÜRMOB'un bu konuda bir çalıştay yapmasını, tüm odaların eğer bu davayı kaybedeceksek başka hangi çözümler üretecek isek o çözümleri ortak üretmemiz konusunda bir çalıştay öneriyorum. Değerli Hazirun, sözlerime son verirken savaşın değil barışın muhasebesini tutmak istediğimizi ve ülkemizde sevgiye, barışa, kardeşliğe, emeğin ortak paylaşımına dayalı bir iktidarın bir gün geleceğine inancımın sonsuz olduğunu ve mesleğin de bu ekonominin e, en önemli yerinde duracağına sonsuz inancımla hepinizi sevgi ve saygıyla.